Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız bizler çok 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 iyiyiz. Şimdi sizlere neredeyiz? Bir onu anlatayım önce. Sonra çevreyi çekeceğim. Çevreyi sizlere tanıtacağım. Biz e, Artvin Vezirköy'deydik daha önceden. Artvin Vezirköy. Vezirköy biraz aşağıda kalıyor. Biz daha yukarı yaylalara doğru çıkıyoruz. Önce e, şurada hemen göstereceğim biraz sonra. Kaçkar Dağları var. E, buranın ismi de Nakirev. Mevki olarak Nakirev. Burada bir şu hemen arkada bir dağ evi gibi küçük bir ev var. Onu göstereceğiz. Şurada e, işte e, arılar için arıcılık yapılıyor. Arılar için kovanlar var. Onları göstereceğim. Yani ben bu etraftaki bütün doğayı size göstereceğim. İnşallah severek, beğenerek izlersiniz. E, ben çok beğendim burayı. Gerçekten çok güzel. İnşallah siz de çok e, beğenirsiniz. Evet, hemen şurada, şu karşıdaki bakın, şu hemen önümüzdeki gör, görünen dağlardan, sıra dağlar bunlar biliyorsunuz. Kaçkarlar. Ne kadar yakınız değil mi Kaçkarlara, bakın dağları görüyorsunuz. Evet, size demiştim ya, arı kovanları var. Ee, oraya koymuşlar kovanları. Bakın yeşilin güzelliğine bak. Bir de size anlattığım tahta. Ee, şöyle göstereyim. Şu sanırım açmalı bu su. Suyu da size bir açayım. Size bahsettiğim dağ evi ve yukarıya gösteriyorum size. Şöyle dağ evini göstereceğim şöyle.
Ay. Böyle küçük bir tahta ev. Gerçekten çok güzel. Hemen böyle ağacın içine kurmuşlar. Ağacın dibine kurmuşlar. Ay. Şöyle. Bizimkiler de hemen benden önce çıktılar oraya. Bakın şöyle göstereyim. Ay.
Herkes terlikle gelmiş.
Ay evet ya.
Niye terlikle geldik ki?
Olsun, rahat ederim diye. Rahat etmez miyim? Bakın şurada evin merdivenleri var.
Aa buradan odun alsak ne güzel odunlar var.
Şuradan çıkıyoruz merdivenler. Oy. Evet.
Odun odun. Odun getireyim mi?
Bu Zahide kızımız, biliyorsunuz zaten.
Çok güzel odun var.
Sizlere tanıştırayım.
Sobalı.
Anne çık, yangın geliyor.
Ay. Evet şöyle. Ay. Bu benim kızım Deren. Nurdane. Ay.
Buradan manzara daha güzel.
Vazo. Ay kız güzelmiş vallahi. Ay dur şu evin içini bir çekeyim.
Çekeceğim mi evin içini?
Çekmeyeyim mi?
Bilmem ev.
Kilitli mi?
Anahtarı biz vurduk.
Ha kilitliyse sıkıntı yok.
Açayım istersen.
Aç. Ama şuranın güzelliğine bakın. Bakın şurada eskiden dedemlerde vardı böyle tuvalet. Bu şekilde tuvaletleri vardı.
İçerisi çok kötü.
Çok nostaljik olmuş.
Küçücük.
E küçüktür. Genelde bu tarz tuvaletler küçük olur. Ama gerçekten çok güzel. Şuna bakın. Şu merdivenlerin güzelliğine bir bakın. Gördünüz mü merdivenleri? Çok nostaljik, çok güzel. Bakın evin içini göstereceğim sizlere. İki tane sandalye var. Dolap var. Gördünüz mü? Şöyle dolaplar var. Heh. Gördünüz mü? Ne yaptılar?
Kız bunlar tutu bırakmışlar ama kime bırakmışlar bilmiyorum.
He?
Tutu bırakmışlar.
Neyi bırakmışlar?
Tut tut. Bak.
Heh.
Anne. Anne.
Hey,
Dönüşte biz kasaya binelim.
Evet bakın.
Anne.
Şuradan şöyle.
Anne.
Şöyle size dağları göstereyim.
Dönüşte biz kasaya binsek.
Şurada bizim arabamız.
Yeah.
Bakın şöyle. Ne kadar güzel esiyor püfür püfür. Ah, burada da şöyle bir gene aynı şekilde masalar var, tabureler var.
Buranın havası var, çok farklı.
Masanın nostaljikliğine bakın. Şöyle. Şu merdiveni şöyle yukarıdan göstereyim size gene. Merdiveni şöyle merdiven. Heh.
Şöyle. Hamak nerede?
Hamak mı?
Kız burada ip var. Salıncak yapar mı size orada?
Şöyle.
Evet.
Bu ağacın adı Gürgenmiş, çok güzel. Ay çok güzel. Çok güzel.
Nereye açmış?
Kardeş. Bakar mısınız güzelliğe?
Anne bizim orada ip var mı?
Bakar mısınız güzel? Evet. Arkamızda Kaçkar Dağları var. Ee, güzel bir serinlik var. Gerçekten çok güzel bir yer. Çok beğendik. Ee, gölge ve e, yüksek oluşundan kaynaklı çok serin, çok güzel. Bizim e, Vezirköy biraz sıcaktı ama burası gerçekten serin. Ve e, şu manzara ciddi anlamda çok güzel ve dinlendirici. Kesinlikle gelmek, görmek isteyenlere burayı öneririz. Hani gelmek, görmek isterseniz. Şu manzara değer zaten buraya gelmek. O yüzden öneririz sizlere. Evet, artık şuradan şöyle merdivenleri size tekrar göstereyim. Gösterdim ama bir de inişini göstereyim değil mi sizlere? Evet, artık dönüşe geçiyoruz. Bu şekilde. Şöyle. Bakın bizimkiler odun topluyorlar. Bir de bu arada çocuklar da var yanımızda. <laughs> Gerçekten zor şartlarda geziyoruz ama ciddi anlamda gezmeye, görmeye değer yerler buralar. Şöyle göstereyim size. Evet, size evi şöyle bir yakından tekrar göstereyim. Bakın evin güzelliğine. Yani nostaljik ev sevenler, tahta ev sevenler. Şu hemen köşede tuvaleti var. Şurada e, kalma yeri var. Dağ hayatını, köy hayatını e, seven insanlar için gerçekten çok güzel. Şu şekilde karşında Kaçkar Dağları, yolu da var. Öyle hani çıkmak zor değil. Yolla da şöyle çıkabilirsiniz. Yavaş yavaş gidiyoruz. Şöyle bizimkiler şu şekilde. Bakın ağaç çiçeklerin güzelliğine bir bakın. Çiçekler açmış. Tahminim bunlar dağ gülleri olması lazım. Şöyle. Hani bilenler yorum da yapabilirler. Ben çok bildiğimden şey yapmıyorum ama dağ gülleri olduğunu düşünüyorum. Şöyle. Dağlara çeke çeke gidelim. Çok güzel. Şöyle. Yollar.
Şu şekilde. Şöyle yukarıyı da göstereyim size. Çok güzel değil mi? Bence gezilip görülebilecek bir mekan. Hani evet. Ben artık videomu burada sonlandırmak istiyorum. YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirimlerin gelmesi için çağrı zilini açmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Eskiden Zahit'le sen konuşurdun böyle arkada şarkılar söylerdin. Şimdi Zahit şey söylüyor. Dere.
Evet.
Buraya oturmuşlar baba.
Ee,
Buraya otur.
Çok olmamış, koyarız ama.
<laughs> O kirazı soracağım soracağım.
<laughs> Ay, bilmiyorum da valla. E, sor onu öyle şeylere.
Dedim herhalde evde kalacağım, evde kalırsa sormayacağım.
Biz onun kirazın konduğuna haberimiz yok.
Duymadım, bu üst katta mıydı?
Bizim direkt aşağıya geliyor.
Ha.
Üst katta çaldılar. Çok güzel.
Kendi kendine takılıyor şey, gitar da güzel çalıyor.
Ha işte gitar da herhalde. Akordeon değil de o gitar da çaldı akşam.
Ha. Gitarı güzel çalıyor.
Güzeldi yani. Gitar.
Biz de gitarı da getirseydi, gelseydi ya burada gitarı
Gitar. Ha şu, dün ne çaldı o? Akordeon mu vardı ya yanında sadece? Gitar yok mu onun yanında şu an?
Şimdi sola gidiyor yoksa
Ha,
Bağlama mı var?
sağa mı?
ha, sola sola.
Evet.
Bağlama mı vardı yanında onun şu an? Ne var yukarıda?
Gitar, gitar.
Ha, gitar var değil mi?
Gitarda şey var. He. Ha burayı çek bak.
Tamam. Git, gitar çalıversin.
Orman güzel giriş. İleri doğru sokaklar.
İşte çekiyorum da güneş. Neyse olduğu şekilde o şeyde.
Şey burası manzara güzel. Yukarısı orman, aşağısı orman, ortada yol gidiyor.
Aa, evet çok güzel.
Güzel çamlıklar.
Şu şu yeşilliğe bir bakın. Çok güzel ya. Oraya niye batak demişler?
Yukarıda bir şey var. Küçük bataklık su var.
Ha, bataklık var yukarıda. Ha, ay şuraya bakın, siz şuraya bakın manzaranın güzelliğine.
Yaylalardan su. Ha, burayı çok hoş.
Aman Allah'ım. Burası çok güzel.
Hı hı.
Şimdi biz yukarıya batağa çıkıyoruz. Batak. Niye batak deniyormuş? Bataklık böyle su varmış. O yüzden batak deniyormuş. Bu batağı siz var ya üç senedir mi keşfettiniz?
Hı hı. Üç, üç yıldır.
üç üç yıldır batağa çıkarlar her yaz ve batağa ev yaptı herkes. Böyle böyle küçük kulübe. Heh, kulübe. Evet evet kulübe. Kulübe yaptı. Herkesin kulübesi var neredeyse.
Kadar.
Bir küçük bir köy olacak neredeyse. Yani öyle, o şey büyüklüğe geldi. Bakın.
Avatar yazısı. Çek ama neyse.
Evet, batak yazısı evet. <laughs> Olsun.
Ama burada bize güzel bir yayla evi yaptı birisi. Parası çok.
Ya burada.
He. Üç odalı, salonu, banyosu, tuvaleti çok güzel.
Ah. Aa. Aha bak.
Girişte önünde de su var.
Ana iyi ya.
Ha, yüz milyar masraf etti oraya.
İyi de burası yasal değil ki. Niye öyle bir şey?
Yasal yasal şey köy tüzel kişilerine verdiler, devlet verdi.
Ha verdiler.
He.
Ha.
Aldılar yani şeyden.
Parayla satın aldılar.
Yok parayla değil.
Ha yaptılar. Ama masrafa değer mi?
Değer.
Ay Nurdane.
Ama hepsi olmuyor ne güzel.
Ha sonra üstüne mi geçirecek diyorsunuz?
O a, yaptığı yer şeyde onun işte evde. O arsa da onun.
Ha.
Bak girişi.
Erol üstüne mi geçirecek sonra?
Ben şimdi aynı tuttum.
Sen şimdi kaydedersin de orada yani bir de YouTube'a koyarsın. Milletin başını da belaya koyarsın ya.
Hayır Erol'cum onu koyar mıyım canım, sende var ya.
Ben bilmiyorum, ben şey etmiyorum sana.
Şey köy çizgisiyle ayrı o sonuçlandı.
Onun için.
Erol abi sorun yok yani.
Ha.
Valla bilmiyorum, kötü kişiliğini atmamış da olabilir yani. Onu da
He yok ablayı diyorum bak bak.
Hmm, anladım anladım. Orayı var ya şey yapacak Nurdan o.
Neyi?
E, otel gibi bir şey yapacak oraya. Öyle, o tarzda bir şey olmuş o.
Kiralık evde. Ha, burası ne diyor?
Ha, otel gibi böyle şey de gibi olmuş bu.
Oksijen deposu lütfen temiz tutalım.
Hani bu restoran açarsın ya, o tarz bir şey de düşünüyor herhalde.
He.
Öyle baksana.
Bilmiyorum artık ha.
Çok güzel yapmış ama.
Çok güzel yaptı aynen.
Ha.
Kim yaptı burayı?
Neyse.
Zeki Özkan.
Gelir de çekeriz sonra.
İbrahim Özkan'ın şey oğlu.
Bakın evleri görüyor musunuz? Evleri. Herkesin evi var burada. Bayağı ev sayısı da artmış bayağı. Biz iki sene önce mi gelmiştik?
Arttı arttı.
Ha, iki sene önce geldik. Bu kadar çok ev yoktu yani. Şu an bayağı bayağı artmış ev.
Ha, en güzel yer bizim. Aşağı inelim.
Şurada var ya orada.
Evet bizi. <laughs>
Vız vız vız. Abi. Vız vız vız.
Vız vız vız. Arı. Vız vız vız.
Bunlar Duti nereye götürdüler çok merak ediyorum.
Ee, sor.
Soracağım ben.